Ben bana kendimi kira
Bugün bugün o, o bugün de okul günü, okulda uyuyakalmışım. Almışım.
herhalde.
Pişt, pişt.
Sattılar belki de orayı.
Efendim.
Hani Filiz yengenin oturduğu evi.
Oğlum o ne ya? Derste bile uyudun.
Filiz yengen şeyde mi oturdu?
Aman boş ver. Çok uykum vardı. Bugün uykumu çekemedim.
Ha doğru, Filiz yenge diyordu ben çarşıda oturuyorum diye.
Oh be. Der, ders ne?
Ben de Malgaca'da falan
Hayat bilgisi. Hayat bilgisi.
söylesene bana.
Tamam, hayat bilgisiymiş.
Yanak balonlama da.
Öğretmen geliyor.
Mandıra mı ne var şimdi aşağıda? Parkın.
Öğretmen geldi, ayağa kalkmamız gerekiyor. Günaydın çocuklar. Sağ ol.
Yapabilirler yani.
Oturabilirsiniz. Evet. Hayat bilgisi kitaplarınızı açın. Evet bakalım, hayat bilgisi. Kaçıncı sayfa öğretmenim? Pardon, ha dur. kırk dokuzuncu sayfaymış, pardon. Evet. Bakalım neler varmış.
İnsanlara ve ezerim de böyle insanlara yani. Acımam. Ben mesela
Aşağıdaki tabloyu çevredeki bulunan doğal varlıklara, tarihi mekanlara ve yaptığını göz önüne ağlamak zorundur. Evet. Tahtaya kim kalkmak istiyor? Ne, ne? Tahtaya kalkacak mı? Ben böyle hemen saklanayım böyle arkadaşlar. Bence soruya cevap vermek istemiyorum.
mesela nerede?
Kim cevap vermek istiyor? Kuzey sen kalk. Arasına sıçtım ya. Kalkalım.
Bu böyle oldu bak.
Ev Kuzey. Tarihi ca çevresi.
Maskeyle oturdu.
E, ca, tarihi cami.
Maske yok yani.
Çevresi çevrende var mı? Ee, bu e, çevremizde deniz var. Ağaçlar var. Ve doğalar var. Ve havuz var. Otur, otur. Otur yerine. Tembel şey seni.
Evet. Sana koca bir sıfır Kuzey. Ailenle konuşacağım senin beleğini de çağırırım ha. Ya hocam beni mi alacaksınız? Yok. Hay. Hep senin yüzü, hep senin yüzünden oldu be. Evet. Evet. Sayfanın ellinci sayfasını açın bakalım.
Onların yanında da şeyler
Çocuklar zil çaldı. Öğlen yemeği vakti. Oh be.
Aydın'ın da
Oh. Bunda bari doğru kaldı. Bugün ders çok uzun sürdü.
diyecekti.
Öf.
Ya sen kim?
Sen ne getirdin okula?
Ben değil.
Sandviç. Oğlum bir tane sandviç ver ya. Oho.
Onları altı satıyormuş hatta dedi.
Karnım acıktı ha.
Akrabamız
Sadece yemek olarak gözlük mü? Olay gözlük yenmez ki böyle.
Tanıyorum.
Bir aç kaldım ya.
Hele o benim
Biraz sonra da zil çalacak zaten.
bütün oldu oradan geliyor.
Sınıftayız zaten, Allah Allah. Biraz sonra zil çalacak. Of.
Aynen öyle. E erken yani.
Evet çocuklar. Sayfanızın
E yaşı var mı? Onun çocuğu olmuyormuş değil mi? Ben zaten
Püh be, zil çaldı.
yok yani. Mümkün değil unutamazlar onu.
Evet çocuk.
Gökhan nereden yok? Büşra'ların
Oturabilirsiniz çocuklar. Dersimiz sosyal bilgiler. ellide kalmıştık. Tamam. ellinci sayfa neredeydi?
kaç tane var? Bunlar şeylere daha çok akraba oluyor. Bobro'ya.
Kültür özelliklerini. Evet, evet. Evet Figen. Okuma parçasına başla bakalım. Aşağıdaki haber okuyan haberlerin altları yerlerini sorularını cevaplayınız.
Ver oradan.
Nasıl yapacağız bunu ya? Tüh be, yandık. Aman.
Onlar ablanın
Ders yapıyoruz işte. Kuzey niye konuşuyorsun? Demek ki çok konuyu çok iyi anladın sanırım.
Babacanlık o evinde elin üstünde otur.
Ramazan ve Kurban Bayramı'nda ne, ne yapmalıyız? Ee, kurban ke- kesip böyle sürekli kurban, Ramazanları kurban dağıtırız. Otur otur. Sana ko- koca bir sıfır Kuzey Bey. Aman be. Tam hayat bilgisi dersin. Ne de videoda denk, şey yap denk geldi ha.
Falan dediğin işte o kızla anne.
Allah Allah.
Onlarla böyle annemler
Tüh. Kuzey, çık sınıftan. Çık. Cezalısın. Hemen müdürün odasına. Of ya. <laughs> Of. Of. Çok dedim. Of tamam. Kapının önünde dur. Cezalısın. Of ha, arkadaşlar ya. Ceza aldım ceza. Eğer dersini yapamazsan nasıl sınıfı da geçeceksin? Özür dilerim hocam ya. Of. Neyse hadi görüşürüz. Hadi çık sınıftan. Tamam çıkıyorum. Haydi görüşürüz sonra. Haydi.